Herkese merhaba arkadaşlar, ben Serhat. Bugün sizlerle e, Minecraft oynamıyoruz. E, ilk premium çekilişimizi yapıyoruz arkadaşlar. E, premium çekilişi güzel olacağını tahmin ediyorum. E, bir kişi kazanacak. E, bu premium çekilişi ne zaman açıklanacak dersiniz arkadaşlar. Haftaya aynı gün açıklanacak. Yani haftaya perşembe günü bu premium çekilişlerde e, şey oluyor, yani açıklanıyor. Ee, neden böyle bir şey yaptım? on aboneyi kutlamak için böyle bir şey yaptım arkadaşlar. on abone olduk biliyorsunuz. Gerçekten güzel oldu. on aboneyken bir premium çekiliş yapayım dedim. Arkadaşlarım arasında zaten konuşuyordum. Dedim işte on aboneyken bir premium çekiliş yapacağım demiştim zaten. on bir abone olduk. Ben de bir premium çekiliş yapayım dedim. Siz de premiumsuz kalmayın istedim. O yüzden premium çekiliş yapıyorum. Ee, videonun altına adınızı, soyadınızı, ondan sonra arkadaşlar e, Skype'ınızı, Facebook'unuzu ve e, e-postanızı yazarsanız çok sevinirim. Çekilişe katılmak istiyorsanız bunu yazmak zorundasınız. E, bir de şunu istiyorum sizden. Hmm, videolar niye gelmiyor diye sormayın artık. Videolar çıkmıyor arkadaşlar kolay kolay. Çıkmamı zaten atıyorum biliyorsunuz. E, ondan sonra